Siyah araba benim. Tamam. Mavi benim. Hadi bir, iki, üç. Erdem kazandı. Hadi. Arabam burada. Hadi bakalım. Şimdi. Öyle kapalıymış, orayı düzeltmemişsin. Bak burada kaldı. Orayı düzelt. Ya da senin araban kazandı ama. Evet. Şimdi biraz uzaktan çekeyim ben seni. Ya ya. Orayı düzelt ama bak yanlış yaptın. Bak burası yanlış. Ortaya getireceğim orayı. Yoksa geçemez araba. Geçer, öbür gün tutacak. Ha, tamam öyle. Hadi. Siyah araba, siyah araba benim. Mavi araba Erdem'in, siyah araba benim. Evet. Acaba kim kazanacak? Başlıyoruz. Bir. Aa, ben sayacaktım. Olmadı zaten, hadi. Tekrar. Mavi araba Erdem'in, siyah olan benim. Acaba kim kazanacak bu yarışı? Başlıyoruz. Evet, siyahı da koy. Evet. Bir, iki, üç. Oo, mavi kazandı. Mavi kazandı. Sen kazandın. Bravo. Şimdi tekrar şurayı düzelt. Orayı düzelt. Bak bak şurayı şurayı. Yani video çekme. Düzelt orayı. Bak video çekme. Neden? Hadi tekrar başlıyoruz. Buradan başka araba mı seçsek acaba? Dur ben başka araba seçeceğim. Benim arabalar kaybediyor. Hangisini seçeceğim? Bunu mu seçsem? Bunu seçeceğim. Yeşil seçtim. Şimdi yeşil araba benim. Hadi bunu koy bana. Ben yeşil arabayı seçtim. Başka seçmeyeceğim. Sen maviyle devam mı ediyorsun? Tamam hadi al benim yeşil arabamı koy. Bunu da al bakayım. Attım oraya. Olsun, abdest olmasın. Şimdi Erdem'in arabası mavi, benim arabam yeşil. Bir. Aa, sayacaktım. Ya senin araban hep geri geçti. <laughs> Sayacaktım ama. Ya dur ya, onu da değiştireceğim ben. Başka bir şey alsam, ne alsam burada? Başka abdest de kalmamış burada ya. Acaba şunu mu alsam? Yok. Bu arabanın ışıkları yanıyor biliyor musunuz? Gösterelim. Burada düğmesi var. Ta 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 ta. Polis arabası gibi oluyor. Ve nerede? Bak, çok güzel. O da Hot Wheels değil. O sürprizden çıktı bize. Şimdi bu sarıyla deneyeceğim ya bir de şansımı. O gitmiyor mu? Hı? Hangisiyle deneyeyim?
Dene bakayım. Tahtaya koy, tahtaya. Parkeye koy oraya tahtaya. Tahtaya koy. Çek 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 tahtaya koy. Bırak. Aa, bozulmuş. Gitmiyor. Şu arabamızı göstereyim mi? Erdem bak. Bak bana. <laughs> Çok güzel değil mi? Evet. Bu sürprizden çıktı. Hem de dinozor yumurtasının sürprizinden çıktı. Değil mi Erdem? Dinozor yumurtasından çıktı. Hadi bir daha yapalım yarış. Bu sefer hangi arabayı alsam? Şuradaki maviyi alacağım ya ben. Buradaki mavi. Seninki de orada bak. Seninki orada. Şurada şurada bak. Bak senin de kafaya. Hadi bunu koy bana. Benim arabam mavi. Erdem'in arabası da mavi ama onunki Hot Wheels olduğu için beni hep geçiyor. Değil mi? Şurada bak, orada bak. Göremedin mi? Arkasında. Evet, gördük. Hadi başlıyoruz. Aa, kendi gitti. <laughs> Bu araba çok iyiymiş. Şimdi mavi arabaya mavi araba. İki tane mavi araba. Bu taraftaki benim. Bir, iki, üç. Aa, hepsi kaybetti. Çok hızlı bastım. Bir daha deneyelim. Hadi bakayım. Hangi mavi araba kazanacak acaba? Erdem'inki mi, benimki mi? Bir, iki, üç. Aa, çok hızlı basıyorsun. Yavaş vur annem biraz. Hızlı vurunca gitmiyor. Hadi bir daha. Bir, iki, üç. Aa, olmadı. Bir, iki, üç. Seninki geçti. Benimkinin önünü kapadı. Baksana oradan geçemedim ben ya. Benim arabamı ters koymuşsun. Ters koymuş. Taklama atmış. Ya. Evet. Hadi bir daha yapalım. Bu sefer kim kazanacak acaba? Önünü aç. Önünü aç. Oradan kim geçerse diğerinin önünü kapatıyor. Burada. Hadi oraya kapat. Orayı unutma ama kapattın orayı aç. Bak orası kapalı. Orayı düzelt sonra basacaksın. Evet. Hadi oraya bas. Önü kapalı ama. Hadi aç orayı. Evet. Aç aç aç. Onu demiyorum anneciğim. Ha orayı. Tamam. Hadi. Hadi. Sayıyorum. Bir. İki. Üç. Aa, ikisi de kaybetti. Bir daha koy.
Yavaş bas ama. Yavaş basmadığım için benimki burada kaldı. Takla attı. Hayır, ben onunla yarışacağım. Onu sevdim. Hadi. Tekrar koy. Bak şimdi geliyor seni. Başka araba mı seçiyorsun? Mesela. Hmm, seni seçiyorum. Şu siyah seçiyorum ben o zaman. Heh, şuradaki siyah. Evet. Hadi onunla deneyelim. Hadi son kez. Son kez hadi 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 sayıyorum son kez. Ya, ya son kez hadi ona. Hadi bunu da bununla yarışacağım, son kez yarışıyorum. Evet, şansımı son kez deniyorum. Hep ben kaybettim, hep Erdem kazandı. Başlıyoruz. Sayıyorum. Bir, iki, üç. Aaaa! <laughs> Benimki gene taklattı ya. Kim kazandı? Ben! Yeah! Erdem kazandı. Yaşasın.